Amca kameraya salla. Bunu Instagram'a at, patlatır bizi.
Evliya'da Davut Tepe işte.
Evliya niye demişler amca?
Ben ne bileyim.
Belki de evliya var.
Buraya çokaklı diyorlar. Buralara. Ha, bura Amus'un yalnız bu şey.
Malgo demiyor mu burada?
Oh. Emin nerede?
Hocam!
Sıcak yanında.
Hoca namaz mı kılıyor? Ne yapıyor?
Ya
Oğlum düşmesin bir yere lan, bir araya.
Telefon çekmez ki.
Şebekede çek. Yok ya amca çekiyor mu?
2006'da yapmışlar abi.
Hocam!
Bir de Emin'i mi arayacağız? <laughs> Vallahi şebeke çekmiyor. Emin!
Vallahi benimki de çekmiyor. Tamam ver.
Yoksa öbür köye camiye mi gitti lan namaza he?
Hocam!
Neredeydi ki o şu anda? Aşağıda mı?
Ay, ay. Amca buna daha mı lezzetli? Bu karakoğan mıydı bu?
Ha.
Sarı kovan dedi diyordun ya amca.
Tamam, sarı oluyor, ondan sonra karaya dönüyor.
Ondan sonra çürüyor.
Ha.
Ya hocam! Ya gelsene buraya.
Orada mı la?
Hala.
Niye cevap vermiyorsun lan?
Bu soğula. <laughs> Şuna da bakın.
Ve paçaları içine almayı unuttuk ha.
Lan hocam bunu nasıl osurdu hala aklımda ya.
<laughs>
Lan tamam. Sen yok muydun çakaydın lan videoyu?
Ben yoktum ne bileyim ama o çekmiş de şeyi çekemedik abi ya.
Ya bak <laughs> normalde uyuyorum. Oğlum bir poşet doldu, gel gel.
Oğlum toplayadın ya.
Sen topladın mı aşağıda Emin? O zaman şöyle bir aşağı dalalım, oradan yukarı çıkar.
Yok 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 yok, daha aşağı bir şey etme.
Biz ama amca şuraları çok vardır ya.
Şurada çaprazlamayın. Buralarda şey olmaz.
Buldum diyor.
O amantar diye ya.
Hocam nasıl seninkiler bak bizim doldu.
Onun çoğunu ben buldum zaten ya.
Aa, mantar çok burada. Karakovan da var.
Amantar bırak.
Ama geçmiş.
Bazıları geçmiş.
Aa oğlum amantar dört tane yine buldum attım bırak.
Atayım mı? Baksana amca şuna ya.
At hele at, yok yok at. Ben buranın amantarına güvenmem.
Ha şunu atayım mı?
Yok yok iyi.
İyi o iyi.
Ben geçmiştir diye düşündüm ama bir göstereyim dedim sana.
Yok yok.
Şunları da atıyorum o zaman.
Aha at atın yani.
Bu.
Şu.
At oğlum onlar hep geçmiş.
Hocam hep geçmişte doldurmuş.
İlk ayı mantarı toplamamış. <laughs>
O öyle lan.
Var mı olmaz? Sarı kovan mı abi mantar?
Amca bu güzel değil mi?
Amca güzel ya.
Ay sarı kovan bu.
Bakayım sarı bana.
İlk böyle oluyor, ondan sonra buna dönüyor.
Bir bakayım lan.
He.
Hani nerede sizinkiler? Yeter ya, daha ne toplayacak ya.
İşte tekne buraya etrafında buldular.
Ama kokusuna hoşuma gitmedi, atak mı?
Ben bir koklayayım şunu bir verelim.
İlaç gibi kokuyor böyle.
Orijinal mantar kötü kokar zaten.
İlaç gibi kokuyor.
Aynen.
Değil mi?
Bakayım.
İlaç gibi kokuyor.
İlaç gibi.
Sarı kovan hakikaten.
Vay şunu kokusu.
Mümkün kokular toprak
Bir
Harbiden ha şey.
kokuyor bu.
bakayım Emin.
Biz rakı gibi kokuyor lan. Anason kokuyor, anason.
Vay mı?
He he.
Ama bu harbiden
Rakı kokuyor.
Ya
Değil mi?
mantar kokuyor.
amca.
Toprak kokuyor.
Lan yok mantar sarı kovan la.
Anason kokuyor amca.
Ama çürümeye başlamışlar ha.
Al.
Bunların arasında kurt da olur ha.
Evet. Var mı?
İşte olur diyorum, çürümeye
Bence
Kokunda var mı kokunda?
başlamış ya.
Deruk, deruk, deruk.
Yok.
Yoksa tamam yoktur o zaman.
ama bence
Ya pişecek zaten, yeriz ya. <laughs> Kurt mu
ama
Babam hep
murt. <laughs>
bunlar acaba
kurtu kurtu yedi.
Ben bunu cebe atayım ya.
Vitamindir abi ya.
o acaba şey oldukça
Yo at at yine at.
Olmaz amca.
geçme bozulabilir mi bu? Atayım mı?
Niye atıyorsun? Hemen gider gitmez pişireceğiz Emin.
Yok lan sağlam ya.
Kafanda şey alır.
Niye burada yapmayacağız?
Amca bunun kızartması mı güzel olur, közlemesi mi?
Bu
Sacda.
Yemeğe mi yapıyorlar?
közleme büyük oluyor ya. İyice közleme kızar.
O zaman bunu parçalayıp yemek de olur ha.
Sacda yapak amca.
Kızardı ya.
Sacda güzel olur bence.
Bu ne amca?
Hocam verelim onu, bir fotoğrafımı çeksene. Şunu al.
Oğlum ay çekirdeği gibi lan hani.
Al bak.
Tamam.
Al.
Dur.
Ver çekeyim ben.
Susadım ben.
Suya düşürsün abi.
C senin telefon su geçiriyor mu?
Geçiriyor, geçirmiyor da boş ver.
O geçirmiyor ama.
Sen ne?
Şifreye gerek yok. Orada var.
Evet.
Hepsinden oğlum o görünmüyor yüzü. Ha. Öbür büyük neredeydi? Onu da eline alaydın.
Ha, onu da al.
Oğlum şöyle ciddi tut lan.
Şeyiyle tut ha, onunla tut.
Hangisi büyük? Ben bulduğum mu o mu?
Bu çok büyük bu.
Kokundan tut.
Bunun kokuyu niye almıyor?
Benimki büyük değil mi Celil?
Abi böcek var bunda.
Yok bir şey olmaz. Ben bulduğum büyük.
Çek bakayım.
Amca şunu ben bulmadım mı? O mu sen buldun?
Onu ben buldum. <laughs> Hemen sahip çıkma.
E ama kamerada ben buldum. <laughs> Kamerada ben koparttım, ben buldum onu.
<laughs>
<laughs>
Ha, öbürü daha kara ha. Daha peki.
Ben durdukça o şeysi, o da ben buldum da git
Geçmeye başlamış.
Al.
zaman geçti mi karalaşacak.
Ulan yaramaz. Ver.
Bir suyu çek ya.
Hadi. Oğuz paçalarınızı içine alın.
Aldım.
Arada bakın üstünüze.
Böyle çapraz gidiyor bak. Ondan sonra dikine gidersen çıkamaz.
Hocam böcüklü.
Emin bulabiliyor musun şimdi köyü?
Benim şişem nerede?
Ha?
Onu
Köyü bulabiliyor musun?
Arabayı
doldursana Oğuz.
Ne tarafta?
bulayım bulurum ben. Abi bu tarafta.
Araba nerede?
Araba şu.
Araba burada, o tarafa doğru işte. Amca biz buralarda az koyun diyorum.
İyi.
Ben ilk kez geliyorum buraya.
Mal gütmedim.
Vallahi ilk kez geliyorum.
Buraya ben de.
Bizim bahçe nerede?
Kurt yok mu var burada?
Buraya gelmedim de şu tarafları çok güttüm.
Amca şimdi buraların arkası hep köy mü? Başka köy mü?
Aha. Amus, Sarsu, Ahmet Tanışman, Amusu, Itak.
Ahmet Tanışman nerede?
Abi gidelim.
Amca buralarda böyle mağara şeklinde yerler var mı? Böyle mağara.
Zor.
Yok.
O evliyanın oraya gitsek var mı? Dursana.
Hadi yani orada yok.
Ama bir şeye çıkan mı bir ya?
O Evliyanın orada da var mı mantar? Babaannem özellikle dedi oradan almayın dedi.
Yok yok oralarda mantar yok. Hadi.
Şu mantarları alın la.
Oradakiler zehirliyormuş.
Şunu ben alayım ya seni.
Yok. Yok lan.
Bıçakla abi şöyle dolanacağım.
Lan şunu bileydin la.
O baltayı da al abi, boş bir yerime batar da.
Onu kılıfını ört de düşürmeyeyim yine.
Mantarları alın.
Durun abi, ben su içeceğim.
Toplayacak mı amca?
Abi mantarların hepsini bana bırakmayın. Alın bir yerden.
Valla ben taşıdım hep. Sıra sende. Terledim ben ha.
O bağlanacak.
Amca şöyle bir dağlak mı şuradan şöyle?
Evet oralara doğru. Ben şuraya bağlanacağım.
O zaman beyaz al onu.
İşte şöyle dağlara çıkalım yukarıya doğru.
Amca buralarda da var ya. Açtan böyle çapraz gidecek.
Ben baltayı aldım mı? Tamam.